Şimdi gidelim güzel bir baklavacıdan baklava alalım. Evet, evet, glikozla yapılmış olan baklava normal şekerle yapılmış olan baklavaya göre yaklaşık yüzde otuz ucuz olur. Çünkü onun e, mısırdan elde edilmesinden dolayı bir e, düşük bir fiyat oranı vardır. Ötekisi ise pancardan elde edilmiş toz şekerden yapılmışsa fevkalade güzel. Onun yapıldığı şerbet de baklava üstünde gayet güzel yayılır ve yaklaşık o baklava on beş gün hiç şekerleşmeden kalır. Ama glikozla yapılmış olan bir baklavayı alın, üç gün sonra kesilir. Boğazınızı yakar tadı. Tadı boğazınızı yakar, alenen söylüyorum. Eğer güzel, normal bizim pancarlarımızdan elde edilmiş toz şekerin kaynatılmasıyla yapılmış şuruptan üstüne dökülmüşse baklavanın rahat rahat on beş gün kalabilir. Onun için çok dikkat etmek lazım buna. Ha, iyi bir imalatçıysa ondan sonra oradan alacağınız baklavayı rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ama glikoz, özellikle de bütün şekerlemeler, akideler, şunlar bunlar şekerli. Özellikle bisküviler, ondan sonra kratonlar, şunlar bunlar hepsi glikozla yapılıyor. Glikoz ucuz ama, ama o kadar zararı var ki. Çünkü esas maddesi fruktoz. Fruktozun fazla olduğu bir ortamda insan bünyesinde bir takım değişikliklere uğrayarak zararlı maddelerin üretilmesine sebep oluyor fruktoz. Glikoz ise şekerden elde ettiğimiz esas şekerli madde herhangi bir şekilde fazlası olduğu zaman karaciğerde depolanıyor, ihtiyaç olduğunda kullanılıyor, ihtiyaç olmadığında da atılıp gidiyor. Ama fruktoz öyle değil. E, meyvelerde de var. Hani kalkıp her gün on tane elma, beş tane portakal yerseniz yine aynı zararla karşılaşırsınız. Çünkü bütün bunun yapısında olan şey bünyenin, insan bünyesinin dağıtamayacağı, bozamayacağı bir takım moleküllerden oluşuyor.